Yarın öbür gün Cem, bu arada bugün çekim yaptığımız gün İllegal Hayatlar Meclis'in galasının olduğu gün bugün.
Aa evet.
Gidemedi, bugün çekim vardı.
Evet gidemedim.
Cem de orada bir sahnesi vardı, oynadı.
Ha.
İzleyeceksiniz zaten. Hatta bu kolyeyi de <laughs> dur anlatıyorsun.
Ha. Bir şey demedim. Ya hoşuma gitti. Allah Allah. Sanki bak onu yap sanki. Köpek güvenlik köpeği orada. Ha diye bir şey, ha ne güzel konuya girdin diyorum ya. Sanki alıp ben anlattım gerisini amına koyayım ya. Şeye bak, dur ya anlatıyoruz. Allah Allah.
Hayır, anlatmanı demiyorum yani. Ha dedi ya, tamam anladım.
Hoşuma gitti.
Onu her cümle ha ha ha.
Ha. Şaşırdım yani. Kolyeyi anlatacaksın.
Kolyeyi orada...
Ha. <laughs> Anladım ben sana bir şey demedim. Ha. Dedim, aklıma getirmiş.
<laughs> Ya yemin ediyorum. Tam böyle şey ya. Bunu orada kostümcü galiba vermiş. İlk sahnende bunu takmışsın. Orada uğur getireceğini düşündüğü için bir aydır takıyor arkadaşı. <laughs> Şimdi <laughs> bunu takıyor.
Hiç çıkarmadın. Ne bir ayı kaç ay?
İşte o şey oldu.
Yani.
İnşallah çok, zaten bu bölüm yayınlandığında belki de izlenme rekorları kıracak falan. Belki de sen yolda yürüyemeyecek bir vaziyete geleceksin.
İnşallah.